Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda size Corolla grupta da özellikle bu aylarda çok sıkça sorulan bir soruyu cevaplamaya çalışacağız. Yeni nesil e, İnvels hibrit e, silecek ve yeni nesil hibrit silecek arasında ne fark var? E, hangini almalıyım? Aralarındaki fiyat farkı nedir? E, bu soruların cevaplarını e, beraber bulmaya çalışacağız. Ben elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. E, bu iki silecek, e, yani iki çeşit silecek daha doğrusu çok elime geçmiyordu. E, fakat geçmişken e, dedim bunun bir videosunu yapayım. Arkadaşlar faydalansın. E, bildiğiniz üzere bir sileceğin maksimum ömrü iki sene. E, bilemedim üç sene çok zor. E, sadece güneşte fazla kalmaması lazım. E, aracın ve garajda bir arabaysa maksimum üç senedir. E, bunun için çok da kaliteli, yani çok da kaliteli derken hani gidip de e, bir ton para vermeye gerek yok sileceğe. Çünkü ömürleri belli. E, bunu şöyle bir yapabiliriz. Yani daha önceki videomda da bahsetmiştim. Yazlık ve kışlık lastik gibi düşünürsek mesela atıyorum şu yeni nesil İnvels e, muz sileceği e, yazın kullanabilirsiniz. E, bunu da mesela e, hibrit sileceği de kışın kullanırsınız. Ki hibrit tabii ki birazcık daha e, kaliteli olduğu için bu hibrit sileceğin ömrünü uzatacaktır. E, çünkü güneş yüzü görmeyeceği için. Şimdi buradan öncelikle yeni nesil e, yeni nesil silecek süpürgesi ve bu muz silecek olarak geçiyor. Onu bir kutu açılımını gerçekleştirelim. Sonra aradaki farka bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeni nesil hibrit olmayan normal muz, muz sileceğin kutu açılımını gerçekleştirdik. Kutu açılımında bu şekilde. E, tabi bunu e, bu biraz eğik duruyor fakat bu tabi taktığımızda düzelecektir. Şöyle yakından göstereyim size şöyle şu şekilde. Şimdi diğer İnvels hibrit sileceği paket açılımını yapacağım. Evet arkadaşlar, hibrit sileceği de paket açılımını gerçekleştirdik. Onu da şimdi size yakından bir göstermek istiyorum. Ee, şurada e, bir koruma plastiği var. Güzel. Hani e, tabi görsel olarak e, orijinale daha yakın. Görsel olarak orijinale daha yakın ve ufak ufağını da göstereyim size. Aynı şekilde bunun da şuralarında bir korumalık var. Tabi bunu taktıktan sonra çıkartıyoruz. Bu şekilde. Evet, bunların e, küçüklerde herhangi bir e, boyusal olarak herhangi bir fark yok mu silecekle hibrit arasında? İkisi de üç yüz elli milimetre. E, fakat e, büyük sileceklere geldiğimizde e, muz sileceğin ebatı altı yüz elli milimetre ve hibritinki yedi yüz milimetre. Yani bu e, bize neyi sağlıyor? Hibrit daha e, mantıklı almak, e, daha kaliteli e, ve e, hani bunu da takarsınız, bu da olur altı yüz elli, fakat arada e, cam e, sildiği zaman e, arada bir ufak bir silinmeyen bir yer kalacaktır. E, bu bize gösteriyor. E, yedi yüz ile altı yüz elli arasındaki fark.
Bunların fiyatsal olarak farklarına e, geldiğimizde fiyatsal olarak aralarında da hani e, yetmiş seksen civarı şu anda muz, İnvels muz silecekler. E, bu da işinizi görecektir. E, fakat daha kaliteli, e, yani biraz daha hani orijinale yakın, yani görsel olarak da şu üst kısımlar, e, şurası tek parça olması güzel. E, burada sadece şurada bir e, ortada bir parça var. Bu biraz daha e, kötü gözüküyor. E, aynı şekilde bu da diğer parçası da büyük olan e, parçası. E, aynı şekilde küçük olan da böyle. E, çünkü ben e, benim aracımdan orijinalleri söktüğümde orijinallerle e, bunu birebir aynı e, bu şekilde olması e, güzel. E, çünkü ben daha önce boş telli e, silecek de takmıştım. Çok memnun olmadım. O yüzden çıkardım. E, telli silecek yani arabayı çok daha kötü gösteriyor. Benim arabam iki bin yirmi Corolla. E, bu sefer görsel olarak da kötü duruyor. Sanki bir Doğan S L X'teki e, silecekmiş gibi durduğu için ben onu e, söktüm. Dediğim gibi aralarındaki fark yetmiş seksen lira civarı. E, yüz yirmi ile e, yüz otuz civarı arasında da hibrit silecek. E, aralarında hani bakarsanız bizde e, bir e, yarı yarıya e, fark var. Yani bu tabi sizin tercih, tercih meselesi. Yani birisi yetmiş lira, birisi yüz kırk lira. E, ben hangisini tavsiye ederim? Ben kesinlikle İnvels Hibrit e, tavsiye ederim. Ve şu an ben kendi aracımda da bunu kullanıyorum. E, yani bu akşamlık bu kadar benden. E, umarım e, kafanızdaki soru işaretleri gitmiştir. E, lütfen sormak istediğiniz soruları yorumlarda bırakınız. E, abone olmayı unutmayalım. E, çevremizdeki insanlara da faydalı olacağım inandığımız kişilere de paylaşalım lütfen. Teşekkürler. Hayırlı akşamlar.